Yapalım. Benim bir odayı kurarız.
Aynen aynen. Eküri geliyor, kentarına baksana.
Abi bu atın yürüyen aksamında zaten bir şey yok. Bu atın kafada var ama at iyi gözüküyor.
İyi gözüküyor.
Şimdi burası benim kaç oldu biliyor musun izleyici? dört yüz yirmi oldu burası benim.
Sen açtın mı şu an canlı yayını?
Açtım, şu an açtım. Açık şu an.
Gerçekten mi?
<laughs>
<laughs> İyiymiş.
Canlı yayın mı baba? Nergis koklarken çek.
Kendini gösteriyor şu an canlı yayında.
Toplarken mi?
Zaten izleyici yok.
Koklarken.
Koklarken.
<laughs>
Evet. Değerli tahminciler ve şampiyon jokey.
Örnek olacaksın. Ayaklarına basma, millet
Evet.
Oh!
oturuyor.
Bir kişi geldi. Hayırlı işler.
Canlı yayın.
<clears throat> Evet, canlı yayın abi.
E hadi, hadi söyleyin, yarış başlayacak hadi.
Evet İzzet abi.
Evet.
Ee, ben tuttuğum isimlerden bahsedeyim. Günün dör-, dördüncü koşusunda ben on iki numara Wild Hunter'ı e, dileyenler bank olarak önerebilir ama yanımda çok değerli bir abimiz sekiz numaralı mister Highness miydi senin abi? Ha, yedi numaralı Leader of Smiles'tan çok iyi yarış bekliyor.
Laser of Smiles. Oğlum göster bizi de biz de söyleyelim.
Ee, şöyle abi ses gelmez ya.
Ha. Ha, ses gelir.
Heh.
Bir dakika, hangi koşuydu o?
Günün dördüncü koşusu.
Dördüncü koşu. Evet arkadaşlar, günün dördüncü koşusunda ben yedi numaralı Leader of Smiles'ı ikiliden düşmez tutuyorum. Onun bir önceki koşusunda da üçüncü koşuda Almanyalı kızı çok tutuyorum. Onu da ikiliden düşmez diye tutuyorum. Herkese bol şanslar.
Sağ.
Bizleri izlemeye devam edin.
Evet, ben günün dördüncü koşusunda on ikiyi tutuyordum. Ee, Engin abi e, yediyi tutuyordu. Ee, günün beşinci koşusunda sekiz numaralı Tepe başından iyi yarış bekliyoruz.
Kardeşim
Ee, özellikle.
Merhaba.
biliyorum içine dert olduğunu.
Ee, günün altıncı koşusunda ben üç numaralı Kayıbey'i tutuyorum ama Deperman çok iyi durumda.
Anladım ben, gördüm.
Ee, yine Warden Cliff e, ev sahipliği yaparak rövanş yarışını e, kazanabilir. E, günün yedinci koşusunda üç numaralı Darlöy. E, yine tuttuğum isimlerden bir tanesi, hatta bank olarak önerebilirim. Günün sekizinci koşusunda e, beş numaralı Sözü Geçer, altı numaralı Yetim İbrahim, bir numaralı Daş Fatih muhakkak kuponlarımızda bulunsun. Günün dokuzuncu koşusunda e, sekiz Şahala Çat, dört Bay Volkan, üç numaralı Beyaz Dev, altı numaralı Kayı Fatih benim olmazsa olmazım. Ve e, yine şampiyon menajer İzzet Özen e, sizlere iki üç isimden bahsedecek.
Evet, ben e, günün son koşusunda üç numaralı Beyaz Dev'den çok etkili bir yarış bekliyorum. Bu safkandan e, kulaklık takası çıkartıldı. E, bugün için ben artan e, kondisyonuyla, artan formuyla kesinlikle kuponlara ilk sıradan yazılması gerektiğini düşünüyorum. E, bir de beş numaralı İtaatsiz. E, de, sabah da söylemiştim bir golobu eksik diye ama yine de bence kalitesiyle e, bu grupta şanslı olacaktır.
Vermem abi, ben para yok.
E, yer olan yarışseverlerimiz İtaatsiz'e de e, şans verebilir. Günün yedinci koşusunda da öncelikle üç numaralı Darlo ile yedi numaralı Tuncer'i ön planda, çok ön planda tutuyorum.
Sen abi veriyorum. Bana üç kalıyor.
Ee, eğer ki altı numaralı Serdar Efe is-, önde istediği tempoyu kurarsa boş kalması halinde mutlaka kendisine şans yaratacaktır diye düşünüyorum.
Ama alıyorlar, dağıtıyorum. Neye vereceğim daha ya?
Beşinci koşuda zaten Görkem'in de söylemiş olduğu gibi e, yakın arkadaşım olan Ömer Turan'ın ilgilendiği Kurtali Kürüsü'nden alınan e, sekiz numaralı Tepebaşı bence bugün için etkili bir performans e, gösterecektir. Ekibi çok inanıyor. E, ilk sıradan değerlendirmenizi öneririm. E, son olarak da son olarak da günün dördüncü koşusunda e, bir numaralı Bella Fever, iki numaralı Margin Call, dört numaralı Takut to the Moon, e, sekiz, yedi numaralı Leader of Smiles ile on iki numaralı Wild Hunter benim öncelikle tuttuğum isimlerdir. Herkese bol şanslar diliyorum.
Evet arkadaşlar, e, değerli abilerimizden yorumlarını aldık. E, İzmir programı cazip. Umarım şans da yanınızda olsun. Herkese tekrardan bol şanslar dilerim.